Somewhere, birden fazla seçenekli, gerçek zamanlı metinsel gerilim. Bir muhbirlik olayına karışan, kültür gazetecisi Cat'e yardım etmekle görevlendirildin. Sana kısa mesaj yoluyla ulaşıyor. Senin işinse, ona bir dizi zorluklara ve araştırmasında yardımcı olacak durumlara rehberlik etmek ve hayatta kalmasını sağlamaktır. İnternette ipuçlarını araştır, rastgele çıkan olaylarla karşılaş, Google haritaları kullanarak yolunu bulmasına yardımcı ol, ama dikkatli ol, seçimlerinin sonuçları olacak. Hikaye birkaç gün boyunca gerçek zamanlı oynanır, Cat sana yeni mesaj gönderirken gün içinde bildirimler alırsın. Direkt olarak cevaplayabilir ya da daha sonra müsait olduğun bir zamanda bakabilirsin. Farklı sonlardan birine ulaştığında, hikayenin önceki noktalarına geri dönüp farklı seçimler yaparak ve ne olacağını görerek yeni yollar keşfedebilirsin. Somewhere, seni sürekli haber gelmiş mi diye kontrol etmeye iten, gerçekçi ve sürükleyici bir interaktif kurgudur. Somewhere'i hemen indir, Cat'in sana ihtiyacı var. Limbo, bir oyunun yapabileceği kadar mükemmele yakın. Oyun bir başyapıt. Limbo dahidir. Çılgın, tuhaf dahi. Rahatsız edici, rahatsız edici deha. Karanlık, rahatsız edici ama ürkütücü derecede güzel olan Limbo, keşfedilmeyi hak eden bir dünya. 100'den fazla ödül kazandı. Game Informer'ın en iyi indirilebilir. GameSpot'un en iyi yapboz oyunu. Kotaku'nun en iyi bağımsız oyunu. Game Reactor, yılın dijital oyunu. Spike TV'nin en iyi bağımsız oyunu. X-Play'in en iyi indirilebilir oyunu. IGN'nin en iyi korku oyunu. Limbo, büyüleyici bulmaca tasarımı ve sürükleyici sesi ve görselleriyle eleştirmenlerce beğenilen, ödüllü bir bağımsız maceradır. Karanlık, sisli alanları ve unutulmaz anlatısı sonsuza kadar sizinle kalacak. Lone Wolf, Neo-Noir hikaye odaklı derin bir keskin nişancı macera oyununa dal. 17+ çocuklar için uygun değildir. Lone Wolf ahlaki çatışmalar içeren şiddetli bir oyundur. Bir dakika, zihnindeki düşünce karmaşası sakinleşti. Sadece sen ve silahın varsınız. 2 dakika, rüzgarı hissediyorsun, mesafeyi biliyorsun, hedefin hareketlerini algılıyorsun. 3 dakika, silahından çıkan sesin yankısını duyuyorsun. Baş edebilecek misin? Hikaye gelişiyor. Neo-Noir hikaye odaklı derin bir keskin nişancı macera oyununa dal. Gizemli bir suikastçının rolüne gir. Amacı bir sır. Örgüt, adı suçlular grubuna girmek için ne gerekiyorsa yaptın. Kim bu adam? Ne oldu? Yakında onda göze görünenden fazlasının olduğunu fark edeceksin. Büyüleyici atmosfer ve ürpertici hikaye seni aygıtına mühürleyecek. Örgüt için çalışırken çeşitli silahları kullanabileceksin.
I used to be Leopold the Golden, but when my fortune was stolen from me, I was only Leopold the
Leon'un Serveti, Leo's Fortune, altınınızı çalan kurnaz ve gizemli hırsızı avladığınız ödüllü bir platform macera oyunudur.
Güzel el yapımı seviyeler, bu destansı macerada Leon'un hikayesine hayat veriyor.
Around me, the world was crumbling. The lands decayed. Order was lost.
Yolculuk, yosunlu ormanlardan ve kurak çöllerden korsan şehirlere ve karlı dağlara kadar yemyeşil ortamlarda.
I am on a journey, on one purpose only: to find my fortune.
Hayatta kalmak, 24 seviyeli tehlikeli platform macerasıyla kısır tuzaklar kurun.
Getting back.
Merhaba off-roaderlar. Yeni açık dünya off-road sürüş simülatörü burada. Yoldan çıkma zamanı. Kendi açık dünyanızın tepelerinde teçhizatınızı sürün, bir tekneye binin ve adaları keşfedin, bir helikopter seçin ve dağların tepesine özgürce uçun ya da sadece huzurlu bir yürüyüşe ihtiyacınız varsa dolaşın, bu size kalmış. Para kazanmak ve arabanızı yükseltmek için zorlukları aşın. Daha güçlü, daha hızlı yapın, daha harika görünün. Seviye atlamak ve harika ödüller almak için XP kazanın. Her yerde sürüş. Arabanızın vincini kullanarak en yüksek dağlara tırmanabilirsiniz, sizi hiçbir şey durduramaz. Doğru ip fiziği sayesinde kablo ipi gerçekçi davranır.